Herkese selamlar, hepinize karşınızdayım. Bugün sizlerle playoff'larımıza başlayacağız. Bakalım nasıl bir maç serisi bizi bekleyecek. Kadromuza Gareth Bale'in sadece 85'lik Totvil'i görevi kaldı arkadaşlar. Paramız kalmadığı için, 82-20 sürekli döndüğümüz için, Totvi'miz olmadığı için bir tek o görev kaldı. O görevi de muhtemelen buradaki gelen ödüllerden veya FUT Champions'a geçtikten sonraki ödüllerden alacağız. O bir şey değil. 5 maçı burada tamamlayalım da kartı inceleyelim. Bu kartla devam edeceğiz VL'de. Güzel bir kadromuza karşınızda olacağız. En son Grimaldo'nun haberini vermiştik videomuzda. Renard'ı daha sonra ben gene ikisini de iş yerine çıkarttık zaten. Hatta birini 2.5 gibi çıkarttık Grimaldo'yu. Renard'ı da ertesi gün 3.5 gibi falan çıkarttık. Renard'da da Grimaldo'da da video yok arkadaşlar. En son zaten bunu herhalde söylememiştim videoda. Bunun haberi yoktu. Sadece Twitter ve Instagram'dan paylaşımda bulundum bu kartın çıktığı hakkında. Yani böyle bir kart olamaz. <laughs> Gerçekten çok iyi. Yani inanılmaz ya. Yani bu kadar üst bir performans beklemiyordum bu karttan. Hani abartı iyi. Sağ bekimizde bu arkadaşı kullanıyoruz. Bunu ben geliştirdim zaten biliyorsunuz. 4 kere falan geliştirdim galiba. Kart yani Trivela Plus'ı var. Atak pozisyon ve şut gücüne, uzaktan şutuna falan bak. Yani inanılmaz iyi. Özellikler bakımından Maicon'dan her şeyde iyi. Hani oyun tarzına dersen kas ve yakın markaj var. Maicon'da ne vardı ona da bakalım ona göre. Yani bunda da kas ve blok var. Yani bunda mesela Whipped Pass ve Power Shot var. Çok önemli değil. Trivela'sı var onun. Bunda da ekstra tiki takayla kesme pas gene var. Artı bir de aerial olduğu için yani bu kartı kullanmak istiyorum. Beğeniyorum da, oynarken de keyif alıyoruz. Kadromuz şimdi bu şekilde. Abili de aslında ben 82-20 dönmek için, paket almak için 89-88 çok fazla olduğu için kulüpte. Abili'nin de neredeyse bütün görevlerini yaptım. 2 görevi falan kaldı galiba onda. Onu da bitireceğiz muhtemelen. Hani bu hafta o da biter. 5 winimizi rahat alacağız mı? 4-4-2 taktiğiyle oynuyoruz. Taktiğimizi yukarıdan kod olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle oynuyoruz. Bakalım. Umarım güzel winler alırız diyoruz. Şimdi maçlarımıza geçiyoruz. Keyifli seyirler. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hala Madrid. Hala Madrid. Xabi Alonso'yu almış bile adam maşallah. Yani siz tabi duymuyorsunuz hala Madrid'i ama biz duyuyoruz. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Rakibin kadrosu biraz kötü abi. Gareth Bale'den performans bekliyoruz. Jairzinho. At abi Gareth Bale'e. Çok güzel. Gareth Bale Virgil van Dijk'i geçemedi. Gareth Bale nasıl kaçar bu? Ronaldinho. Attı Doku'ya. Doku attı. Zidane gol abi. Aa, bu olmaz ama bu. Bu çok saçma bir şey. Grimaldo. Doku. Alisson. İnanılmaz bir kurtarış. Guendouzi. Ronaldinho hemen attı. Doku.
Doku'nun pası. Gareth Bale, Alisson. Alisson gene kurtardı. Bu kadar pozisyon kaçmaz abi ya. Ha, bu kadar ben pozisyon kaçırıyorum. Geliyor bir pozisyonda golü atıyor ya Xabi Alonso, helal olsun abi. Yani gerçekten inanılmaz. Bir bakalım abi. Çok merak ediyorum gerçekten. Yani istatistik olarak kaç yani? Bu kadar mı şanslısın abi? Bu kadar mı şanslısın yani? İyi değilsin biliyoruz. Bu kadar mı şanslısın? Bir bakacağız ama. Yani 14 şut abi. Bir şutu var ya. Bu kadar <laughs> saçma bir oyun olamaz ya. Artık yeter. Artık yeter abi be. Artık yeter abi be. Yani Gareth Bale artık sahneye çıkacak. İşte momentum bize biraz geç de olsa döndü yani. Yani biraz saçmadı çünkü oyun. Gareth Bale attı ama indirdiği yerde topu kontrol edemedi. Jeremy Doku. Müthiş paslar. Gareth Bale'a. Gareth Bale hat-trick geliyor mu? Geliyor tabii ki de. Geç bile kaldı. Gareth Bale. Bu olmadı. Maino. Yani Gareth Bale'ın hat-trick yaptığı ama bir o kadar, hatta iki katı daha fazla kaçırdığı bir maç. Yani böyle bir maç nasıl olabiliyor ben bilmiyorum. 24 şutumuz var. Gerçekten rezil bir şey ama yapacak bir şey yok abi. Maçı kazandık ya, o bize yeter. Casillas'ı, Van Dijk'lı. Tierney var sol bekte, neden var? Kimya için var desem Arsenal'dan aynen. Gene oyuncuyu yapıyor bakalım. Guendouzi. Jeremy Doku. Jeremy Doku. Jeremy Doku direkten döndü. Olmadı be. Kırmızı vurdu bir de. Helal olsun. Kırmızıyla bile bu kadar güzel atıyorsa. Keşke vursaydım orada ya. Böyle bir görüntü var. Grimaldo hemen aldı attı. Ronaldinho. Ronaldinho çölde bir vaha gibi. Grimaldo'ya verdi. Grimaldo sahası içine girdi. Grimaldo. Grimaldo sol bekten 1L 1X'le nerelere geldi? Golünü attı. Macar rakibimize güzel bir golle karşılık veriyoruz. Ronaldinho. Ronaldinho verdi Doku.
Oy! Gareth Bale. Gareth Bale. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol hocam. Bitiriciliğe bak. Gareth Bale. Grimaldo gene. Grimaldo! Gene Lebrix'te geldi. Bir forvet gibi, bir kanat gibi oynuyor. Grimaldo. İşte Totti oyuncunun farkı hocam. Her yerde. Çok güzel. İyi oynadı. Bayağı iyi oynadı rakip. Olmadı. Üçü de yedik. Yani ve ilk yarı bitti. Bayağı bir rakip için son dakika golü oldu. Biraz kötü oldu. Sağlık olsun hocam. Yani rakibin kadro da iyi çünkü bayağı hani internet olarak da zaten bizden üstünler Macarlar ama bakacağız. Daha var zamanımız. Ya öyle kaleciyi de oynatsan da bu Doku abi. Plase var. Gareth Bale. Gareth Bale gene geldi hocam. Gene geldi. Kral sahnede. Herhalde şu kiralık katile rekor gol atacağız ya. Müdahalenin krallığı. Güzel gol. Ama bu da gol. Ya öyle hiç fazla sevinmeyeceksin dostum. Gareth Bale'le attı rakip. Ya abi yapma ama. Bu hiç iyi olmadı. Yani bu kadar gol olmaz ya. Abi böyle bir saçmalık yok ama ya. Yani gerçekten inanılmaz ya. İnanılmaz.
Gareth Bale. Bitti demeden bitmez diyor. Ama son cevabı herhalde şey verecek. EA verecek abi. EA ne derse o olur. EA biz kazanacağız dedi. EA biz kazanacağız dedi. Kadro yok abi. Yani geldi ama kadro yok. Nasıl bir şey olacak bilmiyoruz. Herhalde bağlı formasyonu deniyor. Burada görünmeyen formasyonu. Thierry Henry. Rakipte de bayağı Totti var. Doku Aura dedi. Evet, Zidane farkı düşmüyor. Koşuyor. Her şey var abi adamda. Atıyor. Zinedine Zidane. Dribbling Show. Gareth Bale. Yapma be. Güzel pas evet. Güzel dans ediyorsun dostum. Helal olsun. Ama zorlayacak bu rakip, zorlayacak. Bu ne bu baskı ya? İşi bitirdi hocam. Oyuncularla oynayışı inanılmaz iyi ya. Reijnders ve Gallagher'la her topu alıyor. Ara pasını o kadar iyi atıyor ki. İnanamıyorum. Yani ben çok pas hatası yapıyorum evet. Yani biz normal abi yukarıdaki turuncu bağlantıyı gör zaten, bu turuncu bağlantıda zaten iyi bir pas atmamı bekleme de. Yani adam da bu kadar iyi nasıl atabiliyorsun abi ya? Gareth Bale. Ne yapacağız? Yani tutunmaya çalışacağız. Belli olmaz. Şansımız varsa, oyun bizden yana olursa belki yakalarız beraberlik. Belki yeneriz ama çıkmak yok. Devam abi. Helal olsun yani. Maşallah abi. Paslar top seviye.
O bomboş pozisyonda yani vuracak alan kalmaması çok saçma ya. Şunu bile nasıl kurtarabiliyor? İnanılmaz iyi. Lan oğlum nasıl bu bloklar nasıl olabiliyor ya? Bakalım bu maçta da bir pro gelecek mi? Merak ediyoruz. Geçenki bence pro gibiydi. Yani tam anlamında değilse de iyiydi abi. Full yeşil vuruyordu. Kadroda birkaç tane Totti vardı. Geri hepsi düşük oyuncuydu. Yani muhtemelen oynuyorsa da yan hesabı falandı. Yani bizim gibi bir rakip değildi abi. At Gareth Bale'e müthiş pas. Gareth Bale. Zinedine Zidane. Gareth Bale, Kuman. Yapma ama dostum. Yapma abi. Doku. İşte bir iki önceki maçta Vini Junior mu atmıştı böyle bir gol? Herhalde onun attığı golle aynısı. Biraz saçma bir gol. Yani orada karambolde hiçbir şey yapamayıp burada gelip topu almak. İşte Jairzinho driblingiyle çok güzel bir gol attı. Çok güzel Stam. Çok iyisin. Yapma. Güzel bir şey oynadı burada. Sesko attı. 20 maçlık Sesko. Biraz aşağı atmasa daha iyi olabilirdi ama iyi yere attık. Oy, Doku acımıyor. Toty Doku. Ay yapma. Hiç iyi olmadı. Bey sarı kart mı görmüş bir de? Vallahi kime engel yapsak öbürü atıyor zaten. Çünkü adamın kanattaki oyuncusu da iyi. Biz vursak öyle gol atmaz Ronaldinho.
Ya abi ben vuruyorum. Doku'yla girmiyor. Adam Vini ile vuruyor giriyor. Yani biraz da garip ya. Biraz vallahi garip ya. Şuna bak ya. Yapma be. Çok güzel pas ha. Abi iki golü de böyle ya. Kaleciden dönen topu gol attı. Yani olsun abi. Bunlar da keyifli oluyor da. İşte, üzücü biraz da be. Üzücü biraz da. Yani win almak istiyoruz. O yüzden hani üzülüyoruz. Yoksa başka bir sebebi yok. 2000'le de zaten her türlü katılabiliyoruz. Geçen hafta 5-0 yaptık. Ama bu hafta biraz daha şanssızız. Yapacak bir şey yok ona da. Oho. Bitmişiz biz. Biz verdik abi, maç oynamaya gerek yok zaten bu saatten sonra. Hiç oynamaya gerek yok abi. Hayırlı olsun dostum. Kaleye bulan şuta bak, 12 yazıyor bende. Ha, bazen şans işte diyorum ya, şans da senden yana olacak. Hani her şeyde oynamakla da olmuyor. Mesela bu rakiple belki başka bir maçta karşılaşsak belki gol bile atamayacak sana ama oyun farklı oluyor biliyorsunuz. Her zaman olduğu gibi. Diyecek bir şey bulamıyoruz. Her maçta farklı bir şans veriyor oyun bir rakibe. Veya o bulan şansı kim değerlendirirse yeniyor. O da olabilir. Yani oyunda tamamen beceriyle kazanmıyorsun oyunu. Geçtik ya yanlışlıkla. Vallahi el alışkanlığı direkt X'e bastım. Diğer maçta da yapmadık ama bunda yaptık. Kötü oldu biraz. Bakalım son maçımıza nasıl bir rakiple oynuyoruz. Arnold var sağ bekte. Defansta Buongiorno var. Aa, ama Saka. O hareket ne abi? Abi bug dolu oyun ya. Vallahi bug dolu ya. Güzel. Smith bunları bitirir hocam. Kullandık daha önce Smith'i. O konuda iyi. Yani atmak istemediğimiz yere attı ve golü yedik. Yani oraya o pas atmadık ama neyse, yapacak hiçbir şey yok abi. Yani bu kadar bonkör olmaya gerek yok.
Evet, sonunda Doku be. Sonunda. Çok güzel. Oy, Jeremy Doku. Geçen hafta 5 win'i nasıl yaptık? Gareth Bale de yoktu o hafta. Totiler de yoktu ama bu hafta biraz da şanssızlık da var diyebiliriz ya. Oba! Zidane. Zinedine Zidane. Her plase gol mü hocam? Yapma be. Güzel bir göğüs kontrol ve gol. Ben gelişine vurur falan diye düşündüm ama güzel bir göğüs kontrol yaptı. Yani başka türlü atamam. Düz vurdum mu hep kurtarıyor çünkü. Hep açtırma atıyoruz o yüzden. Yok abi yok, yemiyor. Smith bile bu kadar hızlanabiliyor mesela Renard'ın yanında. Ben bu hızlanmayı Doku'yla veya Gareth Bale'le yapamıyorum hocam. Nasıl hızlandı lan orada öyle? Maşallah. Oo, helal olsun abi. Gole bak. Lan oradan nasıl attın lan? Ve daha gelişmemiş Zidane. Bizim Zidane atamaz oradan. Ben vursam dışarı atar. Kaleci kurtarır yani. Hani gol olma ihtimali iki seçenekten daha zor benim için. Helal olsun abi, iyi oynadı. Verdik maçı ya. Bir şey olmaz. Baksana şu döndükten sonraki hızlanması zaten her şeyi anlatmıyor mu? Bizim için. Döndükten sonraki o hızı her şeyi anlattı. Yani o saatten sonrasını <laughs> konuşmaya gerek yok. Abi nasıl hızlanıyor öyle ya? 7-5 en azından çok da geride bitirmedik. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. 5 gol atabildik en azından. Gol yağmuruna bizim de biraz katkımız oldu da bu pas hataları neyi böyle? İleriye atıyorum, yanındaki adama pas veriyor. Çok güzel.
Ayva le passe dedi. 7-6 oldu. Yok, 7-7 olmaz da. 7-6 oldu işte. Geri döner abi şu iki adam. Neyse, en azından bırakmadığımızı rakibe gösterdik. Rakip de korkusundan pas yapıyor. Lan oğlum bir win daha fazla alsam ne olacak? Bir şey değişmeyecek. Ben video amaç. Gareth Bale'i inceledik. Kadromuza baktık genel bir şekilde. 5 maçtaki hani düşüncelerimizi göreceğiz sadece. Yani burada senin beni yenmiş olman fark etmez dostum. Ben takılmıyorum ona. Geçen hafta 5 win aldık. Bu hafta 2 win 3 lose. Baktığın zaman evet. Niye böyle bir saçmalık var? Ben de bilmiyorum. Yani nasıl böyle bir şey olabiliyor? Hani oynadığınız günle alakalı. Bence öyle. Bugün cumartesi. Normalde oynamadım bir gün cumartesi. Genelde biz maçlarımızı hani geçen hafta pazartesi oynadım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam ya da pazardı. Hani bunun artısı eksi illaki vardır. Ama hani genel bir kadro hakkında da yorumumuzu yapalım. Şimdi kadro ekranına geldik abi. Kulaklığımıza çıkartalım hatta. Şimdi kadro ekranına geldiğimizde kalemize Thibaut Courtois'ımız var. Yani Courtois'ın niye seçtim onu? Kaleden bir anlık çıkışlar var ya, o mesela bayağı iyi. O yüzden Courtois'ı düşündüm aslında. Zaten Stam'ı yaptım işte. Yanında Konate'miz vardı ama Renard çıkarttıktan sonra Renard gerçekten Stam bazen yokmuş gibi hissiyat veriyor. O kadar daha çok ön planda. Grimaldo'yu zaten konuşmuyorum. Gördüğün 2 gol attı. Yani bence ben mesela L1X'le bunu daha önce oynatsam bu kadar. Hani 2 golde oynattım sadece. Onun dışında her pozisyona soksam bence her pozisyonda gol atacak bir adam. Bitiriciliği, şut gücü bence çok iyi. Hani 80 bitiricilik ne deme. Abi adam defans oyuncusuyla bile uzaktan vuruyor, gol oluyor. Grimaldo için bu iyi bir şey. Uzaktan şut 95, şut gücü 96 hocam. Ekstradan plase rate'i de var. Yani biraz abartı, anladın mı? Biraz abartı. O yüzden Grimaldo'yu şahsen abartı beğendim. Hani Grimaldo'yu beğenmeyenler için de gerçekten inanamıyorum. Hani Gold Theo bundan iyi diyenler var. Yazıklar olsun. Sağ bekteki adamımız yani ofansif yönde daha iyi. Defansif yönde o kadar iyi değil. Hani onu bir defansif anlamda oynatırsan çok verim alamıyorsun. Ofansif yönde oynatırsan daha verim alıyorsun. Bu videoda çok görünmedi o yüzden. Çünkü onu pek kullanmadık. Onun dışında yeni gelen oyuncularımızda Zidane'ımız var. Zidane hani gerçekten oyunun bedava verilen kartları içinde en iyisi bu muhtemelen. Hani ucuz kartları da ben bedava kartlar arasına sokuyorum. Onları da katarsak içine gene ilk 5'e girer abi bu kadar zamanda. Gerçekten inanılmaz bir kart. Yani Zidane'la oynama şerefine ulaştık resmen. Yoksa Zidane nereden bulacaksın abi? Pahalıydı, 1 milyon üstündeydi. Ve Gareth Bale 5 maç 11 gol 5 asist. Yani bir önceki maçta herhalde İki maçta 7 golü vardı zaten ama ondan sonraki maçta da biraz düştü performansı. O da hani son maçta biraz fazla gol attık ama ondan önceki maçta o kadar golümüz yoktu. Biraz da onunla alakalı. Rakipler çok baskılı yaptığında Gareth Bale'le ben topu alıp hemen dönüp hızlanmayı yapıyordum. Son maçta onu yapamadık. Ağırdı serverlar. Hani ondan dolayı Gareth Bale'i çok ön planda tutamadık aslında. Ama önceki maçta da daha iyiydi. Doku'ya gelince zaten konuşmaya gerek yok abi. Doku yani çok farklı. İstersen kanat oynat, istersen forvet oynat ama ben forvette daha etkili buluyorum Doku'yu. Fizik istatistikini falan da arttırdığımız için çok benim işimi görüyor açıkçası. Onun dışında Djiku'yu yapıyorum abi ben. Totti defans olarak. Djiku yükseliyor. Djiku'nun hatta son görevindeyiz. De fiziği artıyor bu görevde. Fiziğini de arttırdık mı Djiku da bitecek abi. 3-5 yani bayağı bir iyi bir kart oldu Djiku. Yani ben gidip kullanacak bir kart yapmak istemedim. Stam var zaten. Renard'ı sonradan çıkarttık. Zaten ben Djiku'yu Renard'dan sonra yaptım. Zaten Konate de vardı. Hani ne yapayım ki dedim. Saliba'yı yapsam ne gerek var? Zaten sezgili özelliğini veriyor. Saliba'ya gerek yok. Varane'ın da gold kartını yani yapabilirdik aslında ama Renard'ın gelişiyle Djiku'ya basmak en mantıklıydı. Zaten Süper Lig'den birçok oyuncuyu yükseltmişken Djiku'yu da yükseltmemek ayıp olurdu diye düşünüyorum. Böyle bir şey yaptık. Kadromuzdan şimdilik memnunuz. Değişecek insanlar var mı dersen yani Abili gelecek abi. Guendouzi yerine ne kadar iyi olur tabii ki ben bilemiyorum. Hani o biraz daha ofansif bir oyuncu ama geldiğinde buna karar vereceğiz. Belki Zidane'ı keme çekeriz. Bale tek forvet oynar. Doku'yu yedeğe atarız. Ya da Jairzinho'yu yedeğe atarız. Doku'yu kanat oynatırız. Buna tabii ki ilerleyen günlerde karar vereceğiz diyoruz. İzlemeye devam edin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Toty öncesi kadroyu da yani gerçekten hani değişik olarak Doku, Gareth Bale, Grimaldo, Renard ve Zidane olarak koyuyorum abi. Bu beşli komple değişti bende. Sizde kaç oyuncu değişti? Yorumlara yazın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay.